Evet arkadaşlar, geldik o ana ve bugünkü ilk ödevinize. Gelsin.
Evet, daha önce biliyorsunuz bir tatlı yaptık. Croquembouche yaptık ki herhalde burada yaptığımız en zor ödevlerden bir tanesiydi. Daha sonra steak tartar yaptık. Bir başlangıç yaptık. Bugün de bir ana yemek yapıyoruz. Fakat bu sefer Avrupa'dan çıkıyoruz ve sizi uzaklara, ta uzaklara, dünyanın en egzotik bölgesine, yemek adına en egzotik bölgesine, Asya'ya götürüyoruz. Bugünkü ana yemeğimiz Asya'dan geliyor arkadaşlar. Klasikleri hep beraber hazırlıyoruz. Bugün de hep beraber üçümüz hazırladık. Evet arkadaşlar, buyurun gelin. Hazır mıyız?
Hazırız.
Evet. Bugün menüde Pekin ördeği var.
Oo.
Pekin ördeği. Çin mutfağının, özellikle Pekin bölgesinin, biliyorsunuz Çin'de de aynı bizdeki gibi 7 bölge mutfağı var. Aslında Çin mutfağı aynen Türk mutfağı deyince bölgesel olarak ayrıldığı gibi Çin mutfağı da bölge olarak çok ayrılır. Bu Pekin bölgesinin zaten imza yemeklerinden bir tanesi. Adı üstünde Pekin ördeği. Pekin ördeği geleneksel olarak iki şekilde sunulur. Sipariş ettiğiniz zaman bütün Pekin ördeği sipariş edersiniz. Onu size iki farklı şekilde sunarlar. Biz sizden ikisini birden sunmanızı istiyoruz. Bu dekorasyona çok bakmayın. O görsel olarak da birazcık zengin dursun, tabak boş durmasın diye yaptık. Bunu yani bundan bir puanlama yapmayacağız ama zenginlik olsun diye salatalarınızı koymak isterseniz koyabilirsiniz. Ama buraya çok bakmayacağız. Olay zaten burada. Şimdi arkadaşlar vereceğimiz sürede önce Pekin ördeğinizi, bunu biz sizin için bu arada yaklaşık bir haftadır kurutuyoruz. Mehmet Şef sağ olsun kendi restoranında da yılbaşında da menüde sundunuz galiba.
Evet.
Dedik ki bize de bir 5-6 tane ayırırsan şefim.
Kuruttuk.
Orada hep beraber kurutuldu. İkişer tane kişi başı veriyoruz. Olur da bir hata olursa bir şansınız daha var. Ama zaten süre içinde bir hata, daha büyük hata yaparsanız yapacak çok önemli bir şey yok. Burada önemli olan arkadaşlar şu deri çıtırlığını yakalayabilmek. Buralarda yakaladığımız gibi. Çünkü bunun ilk sunumu şu şekilde yapılıyor. Aynen orasından. Dur şöyle tutalım. Görüyor musun ne kadar çıtır? Şöyle çok ince bir şekilde kesilir. Derisi. Bir parça burada eti de olur. Bu da güzel olur. Altındakini de görüyorsunuz. Ondan sonra bu yapmış olduğunuz pancake, ince ördek pancake'leri, bu tarz bir şey yapmıştınız zaten. Hoisin sosunuzu kendiniz yapıyorsunuz. Malzemeleri verdik. Bu lezzeti mutlaka yakalayın. Hoisin sosu bu yemeğin en önemli öğelerinden bir tanesi. O tatlı ekşi dengesini getiriyor. Bu şekilde sunarsınız. Yanında taze soğan ve de salatalık.
Bu şekilde sunuyorsunuz. Yani bu şekilde getirebilirsiniz, böyle sunabilirsiniz bize. Böyle hazır getirip de aynen bu şekilde masada sunumunu yapabilirsiniz. Bir tane daha keselim. Ne kadar sulu farkındasınız, görüyorsunuz bu arada. Bu suluğu görmek isteriz. Asla kurumaması gerekiyor. Yine böyle bir parça koyuyoruz. Taze soğanıyla ve son olarak da hoisin dokunuşumuzu yapıyoruz. Sarıp yiyorsunuz. İlk getireceğiniz yemek bu. İkinci getireceğiniz yemek bir kabın içinde şu şekilde. Bunun adı da Sanchoy Bo. Şöyle yapılır. Bu ördeği yaptıktan sonra kalan etlerden, yani bunu tabakta bu şekilde sunmuyorsunuz. Ben size göstermek için şey yaptım. Bir 4-5 tane bu şekilde kesin tabağınızda dursun.
Böyle yapacağız tabii.
Öyle yapmanıza gerek yok. Bu tabağın içine 5-6 parça şu derilerden şu şekilde kesip, yok böyle getirmeyin çünkü başka işte yapacaksınız.
He. Böyle tüm getirmiyoruz masaya.
Şu şekilde kesin mesela. Bunları bir tabağa alın. Tamam? Yani bir tabakta şu şekilde hazır olsun burada. Tamam? Deri kısımları. Üzerinden de yapabilirsiniz. Arka tarafından da yapabilirsiniz. Burasından, göğsünden de yapabilirsiniz. Şu şekilde. Kalan etlerinizle de sote yapıyorsunuz. Bir karışımınız var. Sanchoy bow yapıyorsunuz. Bu çünkü genelde bu şekilde gelir restoranlarda. İlk önce ördek bu şekilde gelir masaya. Kesilir. Servis yapılır. Sonra ördek geri götürülür. Pişirilerek hoisin yapılır. Bunun içinde yalnız şu anda ördeğimiz olmayabilir. Ördeği koymadık. Ben sadece size sebzelerini koydum. Bu sebzelere bir de ince dilimlenmiş. Burada kalan etleri wok'ta yaparak 5 dakikada yapabilirsiniz o işlemi.
Aynı boyutta mı?
Tabak bu olacak. Ama ikinci tabak da bu olacak. Bunun yanında da bu soslar olacak. Var mı anlaşılmayan bir şey?
Yok şefim. Sağ olun.
Tekrar ben gelip anlatacağım size şey için.
Tamam.
Evet, gerçekten çok zor bir görevli sizi bekliyor. Bu görevli komple tamamlamak için süreniz 90 dakika. 1,5 saatte. Tabii ki de pişirme biraz uzun oluyor. Dikkat edin, takip edin. 3 tane daha var. Uzun bir yolu var bu akşam. 1, 2, 3, buyurun. Başlayın.
Hadi başarılar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu ana kadarki verdiğimiz en uzun sürelerden bir tanesi 1,5 saat. Burada sadece ördeğin pişirilmesi olarak düşünmeyin lütfen. Dinlenmesi, dışının çıtırdatılması, bunların hepsini düşünün. Son 1,5 saat diyoruz ama 10 dakika kala ördeğin çıkmış olması lazım. Çünkü bir 10 dakikada daha wok işiniz var.
Evet.
Ördeğin içindeki etleri kullanacaksınız bunun için, biliyorsunuz. Anlamanız bir şey olursa sorarsınız.
Önlükleri giymedim.
Sen koşarken ben giyiyorum.
Ördeğin içinin pişmesinden çok dışının çıtırlığına konsantre olun ilk etapta.
Tamam.
Çünkü ondan sonra 5 dakikada wok'ta ince kıydığınız için çok da sıkıntı olmaz yani. Yani içi pişmese bile wok'ta onu 2 dakikada bitirebilirsiniz o işi.
Tamamlayabilirsiniz o eksik yani.
Evet. Ve bir parça biraz da yağından tutun, yoksa çok kuru olur. Salça bol. O yağlarını mutlaka bir kenarda tutun yani şey yaparken. Ayıklayıp yağları çöpe atmayın.
Ya mantıklı düşünün yani. Kuru ördek kimse yemez.
Evet.
Yani o...
Yani ördeğin en büyük tehlikesi odur zaten.
Evet.
Bu etapta vermemizin sebebi de odur. Ördeğiniz ayıklanmış geliyor ama görüyorum üzerinde hala biraz tüyler var. Onları mutlaka pürmüzleyin.
Yakacağız, yakacağız.
Tütsüleyin pişirmeye başlamadan önce. Çok kötü koku verir.
Somer Şef de size çok güzel bir tüyü verdi. Özellikle göreceksiniz ki ördek biraz da iç tarafta, kalın tarafta hafif tabii fazla sulu kalacak. O özellikle sote için kullanın ki son pişirmeyi orada yaparsınız yani. Bakın pişmemiş bir ördek yenilmez. Kuru ördek kimse sevmez. Bunu düşünerek bu yemek bitiririm.